Değil mi anneanne?
Evet, topladım.
Gelmesin bana. Ya gelmesin istemiyorum.
Ama koşuyor, seviniyor. <laughs> Cesur, ablayı kovalıyorsun, o korkuyor senden. Hadi yürü. Yürü bak, Max abi orada. Max abisi gel. Max abisi gel.
Şuradaki kaşıkları da toplamışsın anneanne.
Topladım tabii ya. Köpeğim çöpleri yerse hasta olur.
Ot yiyor artık. <laughs>
Dur, Max'e bakıyor. Dur bakalım ne yapacak. Bırak, tutma.
Hadi sen de gel onunla.
Max abisi. Max abisi. Hayır Max. Hayır, Max. Hayır Max. Max hayır, o senin kardeşin. O senin kardeşin.
Hayır.
O senin kardeşin Max. Max yürü. Yürü. Şşt. O senin kardeşin. Kardeşin o senin. Duyuyor musun? O bebek oynamak istiyor seninle.
Anneanne, Bak bu büyüyünce artık Max'i ona yaklaştırmayacak.
Hepsi bu. Yürü. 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 Tut. Dur, çişini yapıyor. Yürü. Max yürü.
Bu büyükken Max'i ona yaklaştırmayacağız. Büyükken o Max'i ona yaklaştırmayacağız.
<laughs>
Aa, kaşıkları alar yine. Anne, bu büyükken Max'i ona yaklaştırmayacağız.
Gel dönüyoruz.
Hayır.
Dönüyoruz.
Ama
Max yürü. Anneciğim yürü sen. Yürü. Bir şey olacak diye korkuyorum. Yürür müsün?
Anneanne çok az yürüdü.
Oraya yürüyeceğiz biraz daha.
Ha.
Evet, işim var çünkü.
Cesur.
Hadi gel Cesur. Gel oğlum gel. Gel.
Cesur.
Cesur, çişin varsa yap. Dur, belki çişi vardır, yapsın.
Yok.
Yoruldu ama.
Cesur.
İkracığım çekme, yazık hayvana. Yazık, acıyor canı.
Hadi koş anne. Koş. Cesur.
Max orada ya, Max'e gitmek istiyor. Dur, çiş yapacak, bekle. Bekle İkra, bak. Yapsın.
Arkasına bak.